Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları onuncu sınıf Matematik İlacı Soru Tipi Bankası'nda kare konu uygulama test beş ile karşınızdayız. Son testimiz. sekiz adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Soru bir. üç tane eş kareden oluşan yukarıdaki şeklin çevresi kırk sekiz santimetredir. Buna göre tüm şeklin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi çevre biraz tehlikeli. Şöyle başlayacağız. Şurası. Şöyle gideceğiz. Sonra şurası. Şu kısım, şu kısım ve şu kısım. Benim çevre dediğim yer burası. Aslında dikkat ederseniz burada bir kenar çıkartmak gerekiyor sadece. O zaman şöyle bir mantık kuracak mıyız ki acaba? Şöyle bir mantık kuralım. Şimdi buraya A diyelim. Burası da A. Burası A. Tamları bir yazalım. A, A, A. Şimdi şurası tamamı iki A değil mi arkadaşlar fark ettiyseniz? Şu kısım ne? A. Yani buna M ve N dersem M ile N'nin toplamı da gene ne gelmek zorunda? A gelmek zorunda. Çünkü tamamı iki A yapmak zorunda. Şimdi kaç tane A'mız var? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz A eşittir kırk sekizden her tarafı sekize böldüğümüzde A altı santimetre gelecek. Tüm şeklin alanı istediği için üç tane karenin alanı var. Bir tanesi altının karesi çarpı üç yapar. O da otuz altı çarpı üçten yüz sekiz santimetre kare. Doğru cevap C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Güzel bir sorudur. Geldik ikiye. Yukarıdaki şekilde A B C D, A E M L ve M F C K birer kare olmak üzere A E küçük E B eşitsizliği sağlanıyor. Okey. Boyalı bölgelerin alanları farkı yirmi bir birim kare, alan A B C D kırk dokuz birim karedir. Buna göre D K kaç birimdir demiş. Şimdi burada mantık olarak bakarsak e, alan A B C D kırk dokuz ise kırk dokuz kimin karesi? yedinin karesi. Yani buranın tamamı yedi. Buraya x dersek burası yedi eksi x olur. D K'yı soruyor değil mi bizden? X soruyor. Tamam, okey. Doğru şey ifade x demişiz. Tam bulunacak olan ifade x değil. Fark yirmi birmiş. Yani yedi eksi x'in karesinden, burası daha büyük çünkü. X'in karesini çıkarttığımızda yirmi bir. Açalım bunu. Birincinin karesi. Birinci ile ikinci çarpımı iki katı. İkincinin karesi eksi x kare yirmi bir. Bunlar gittiler zaten. yirmi biri bu tarafa atarsak yirmi sekiz eşittir on dört x'ten. X ne gelecek buradan? iki. Doğru cevap da D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Soru üç. A B C D bir kare. Alan D E C on iki santimetre kare. Alan A B C E yirmi dört santimetre kare. Yukarıdaki verilere göre E A X kaç santimetredir demiş. Toplam alan, o zaman alan A B C D on iki artı yirmi dörtten otuz altı santimetre kare. Neyin karesi otuz altı? Tabii ki altının karesi. O zaman kenarımız altı olacak. Bir dik yamuk var burada. Görmüşsünüzdür. Şöyle bakın.
İndir aşağı, indir aşağı. Gel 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 gel. Bu dik yamuğun alanı nasıl bulunuyordu? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Yukarıdaki üçgenden de gidebilirdik. yirmi dörde eşitmiş. Sadeleştirelim. üç. üç ile yirmi dört sadeleşsin. sekiz. altı ile neyi toplarsan sekiz olur. X buradan iki. Doğru cevabın A seçeneğe geldiğini söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Buraya altı eksi x deyip şurada üçgenin alanından da yine sistemi bulabilirsin. Geldik dörde. A B C D karesinde boyalı D E C üçgeni E C boyunca katlandığında D noktasının yeni konumu D üssü olmaktadır. A B D üssü otuz beş derece olduğuna göre A E D üssü yani alfa kaç derecedir demiş. Tamam. Bir mantık kuralım. Burası doksan. Burası doksan. Okey diyorsun. otuz beş. Burada eşitlik var mı? Şu kenar şu kenarla aynıysa bu kenarla da aynı. Tamam, bu açılar bize bir şey söyleyecek. Burası otuz beş ise burası elli beş yapmalı ki doksan yapsın. Burası elli beş ise burası da elli beş olacak. elli beş elli beş daha yüz on. Buraya yetmiş kalacak. Şu açılar eşit olmak zorunda. Çünkü bu iki üçgen, katlanan üçgenle bir önceki üçgen aynı üçgenler. Buraları on, on oldu. doksan on. O zaman burası seksene seksen oldu. Burada bir doğrusallık var. seksen artı seksen artı alfanın yüz seksen. yüz altmış artı alfa yüz seksenden alfa kaç derece geldi? yirmi. Doğru cevap B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Ve karede son dört soru. Yukarıda verilen A B C D karesi şeklinde kağıttan K L M N dikdörtgeni şeklindeki kağıt kesiliyor. A K, K L, L D eşittir iki santimetredir. N noktası karenin B D köşegeni üzerinde olduğuna göre kesim sonrası kalan parçanın alanı kaç santimetredir demiş. Şimdi burası iki, burası iki, burası iki. Bu bizim köşegen üzerinde olan bir noktamız şöyle. Çizdik. Tamam. Köşegen üzerinde olan bir noktanın bana ne getirilmesi gerekiyor? Bir benzerlik yapabiliriz aslında burada. Şu kısım çünkü şuraya paralel. Ve burası da altı birim yine fark ettiyseniz. Şurada bakın, dikkat ederseniz şuraya M diyelim. Şurada bir üçgen var. Temel benzerlik yapabileceğim bir üçgen var. Şöyle, şöyle ve şöyle. Buradaki şu benzerliği yapacak olursak dördün tamamı olan altı oranı, zaten kırk beş kırk beş doksan üçgeninden yapabilirdik bunu. Gerek yok aslında buna ama sil bunu ya. Gerek yok buna. Zaten bu köşegen üzerindeyse bu açı kaç derece olacak? kırk beş. E bu açı da kırk beş. Bu açı da kırk beş. Yani burası dört ise otomatik olarak burası dört. Burası da kaç olacak? iki.
Kesim sonrası kalan parçanın alanı demiş. E, büyük alandan altının karesinden şu dikdörtgenin alanını çıkarttığımızda dört çarpı ikiyi otuz altı eksi sekizden ne gelmiş olacak? yirmi sekiz santimetre kare. Doğru cevap C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Gelelim altıya. Yukarıdaki şekilde A B C'de bir kare C E A F'ye dik. C E A F'ye dik. Okey. B F B F A F'ye dik. C E on bir santimetre. A E üç santimetre olduğuna göre E F X kaç santimetre demiş. Şurada bir dikliğimiz daha var. Onu da görelim. Şimdi arkadaşlar burada şuraya alfa diyelim. Şuraya teta diyelim. Şurası doksan olsun. Bu A F B üçgeninde alfa, teta ve doksanın toplamı yüz seksen derece olacak. Ben şurada bir üçgen devam ettirsem yukarı doğru. Şöyle devam ettirsek. Şöyle birleştirsek sistemi. Yine bir mantık kuracağız. Burası alfa olsun. Burası doksan olsun. Paralel olmasını istedim çünkü. Burası doksan olacak şekilde. Burası o zaman şu kısım ne kalmış olacak? Teta. Şimdi doksanın karşısında karenin kenarı var. doksanın karşısında karenin kenarı var. Yani bu iki üçgen artık eş üçgen oldu. A F B üçgeni eştir. Burada buna da hemen ne diyelim? M diyelim. Kim olacak? A'da hangi alfa ile başladık? B M C üçgeni. B M C üçgeni olmuş oldu. Şurası x ise otomatik olarak burası da x olmuş oldu. O zaman burada dikkat edersen alfanın karşısı x olduğu için burası da x oldu. Teta'nın karşısı da üç artı x olduğundan dolayı şu kısım. Burada teta'nın karşısı üç artı x oldu. on bir eşit olmalı. üç artı iki x buradan on birden, iki x buradan sekiz, x eşittir dört. Doğru cevap Denizli. Bence kare testleri içerisinde çözdüğümüz en güzel sorulardan bir tanesi olduğunu da söyleyeyim. Yanına bir yıldız atınız. Geldik yedinci sorumuza. Şekil birde verilen A B C D karesinde A K eşittir bir santim, C L eşittir L B ve L B uzunluğu A K uzunluğundan büyüktür demiş. A B C D karesi K L boyunca kesilerek şekil ikideki gibi iki parçaya bölünüyor. Elde edilen parçalar birer kenarlara ortak olacak şekilde yeniden yapıştırılarak aşağıdaki M N P R yamuğu elde ediliyor. M N R P'ye paralel, M N D R P'den büyük. M N P R yamuğun orta taban uzunluğu on iki santim olduğuna göre M N X kaç santimetredir demiş. Şimdi bu yamuğun birleştiği yer zaten burada fark ettiyseniz şu kısım karenin kenarları etrafında birleşiyor. Yani şu kısım bizim karemizin kenarı. Mantık olarak bakarsak. Tamam. A, B, C, D dersek burası zaten eşit olmuş olacak. Şimdi burası A, burası C, burası D, burası B olmuş oldu. Burada yamuğun orta taban uzunluğu şurası olmuş olacak. Bunlar eşit olacaklar. Yani A artı D artı B artı C bölü iki on ikiymiş. Buradan A artı D artı B artı C'nin kaç gelmesi gerekiyor? yirmi dört. Zaten A artı B ile D artı C kare olduğundan dolayı eşitler. Ben buraya da yani sonuçta karenin bir kenarı M dersem burası iki M olur. iki M yirmi dörtten M ne gelecektir buradan? on iki gelmiş olacaktır. M on iki geldi. Yani burası karenin bir kenarı kaç olarak bulduk? on iki olarak bulduk. A K'yı vermiş zaten bize. E, A'sı belliymiş zaten. A K kaçmış? bir. O zaman burası on bir olmak zorunda. Burası da on iki. Ve bu iki parça eşitmiş zaten. O zaman altıya altı olacak. Şunlar eşitlenmiş zaten. altıya altı oldu buraları. O zaman benden M N yani C artı B'yi istiyor. on bir artı altıdan B artı C X'miş burada. on bir artı altıdan ne gelmiş olacak arkadaşlar? on yedi. Doğru cevap A seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Ve geldik son sorumuza. A B C'de bir kare, D E F K dikdörtgen, A K K B'ye eşit. A D ile F B'nin toplamı on beş. Yukarıdaki verilere göre A alan K E F'de kaç birim karedir demiş. Şimdi burada dikkat et bak. doksanlar hikayesi var. Buraya alfa dersen burası teta olur. doksan alfa teta. Burası alfa olur. Burası teta olur. Benzerliği görüyor musun? Benzerliği görüyor musun? Buraya A desem burası A. Burası kaç A olacak? iki A. Benzerliği yazalım hemen. Hangi üçgenler? D A K üçgeni benzerdir. D A K üçgeni. D'de teta doksan alfa. K B F üçgeni. K B F. Şimdi burada alfanın karşısı iki A, alfanın karşısı A olduğundan teta'nın karşısı A ise burası A bölü iki gelmek zorunda. ikiye düşmüş çünkü. Yarıya düşmüş. A D iki A artı A bölü iki on beşmiş. Hemen şunu iki ile genişletirsek dört A bir A daha beş A bölü iki on beşten sadeleştirdiğimizde A ne gelecek buradan? altı gelmiş olacak. Şimdi altı ise zaten arkadaşlar burası on iki, burası altı. Şu üçgeni bilmenizi tavsiye ediyoruz. A iki A ise A iki A demeyeyim şimdi, A'lar karışmasın. X iki X ise hipotenüs bunun x kök beş katı olacak. altı on iki ise burası altı kök beş gelecek. Burası altıya üç ise burası üç kök beş gelecek. Dikdörtgen alanı artık bulabiliriz. Alan K, F, E, D altı kök beş ile üç kök beşin çarpımından altı kere üç on sekiz. on sekiz kök beş ile kök beş çarparsam beş. O da doksan birim kare. Doğru cevap E seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematik İlacı onun sınıf soru tipi bankasında kare uygulama testlerini burada bitirmiş olduk. altıncı soruya dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Önemli bir soru tipidir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizde kalmaya devam edin.